Bekle, senin amına koyacağım senin. Bekle bekle.
Olur hocam. Şöyle açılın arkadaşlar. Dikkat edin, şimdi güdük ölecek. <laughs>
Kardeşim rahat dur be, ananı avradını götünden sikeyim ya. Amına koyduğumun evladı, otur oturduğun yerde gecenin bu saatinde. Ne orospu çocuğusun sen ya. Ay yak sık sık sık. Sen bir orospu çocuğusun. Karısını alıp da son kullanma tarihine kadar siktiğimin evladı. Allah senin belanı versin lan.